Babiş.
Kübistan.
İşte Pofu.
Çilli.
Kıpır da burada.
Sakın Robi'yi unutma.
Mutlu Oyuncak Dükkanı.
Geri dönüşüm kahramanları.
Hmm. Hmm. Hmm.
E, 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 e.
Hmm. Hmm. Hmm.
<laughs> Şuna bakın, mavi uçurtma ne kadar yukarı çıktı.
Sen bir de şimdi bak. Hmm, hmm. E, e,
Kıpır, tam bir uçurtma ustası oldun. Daha önce böyle hızlı yükselen bir uçurtma görmemiştim.
hmm, hmm. Ne?
Hadi Pofu, bizim uçurtmamız aşağıda kaldı.
Hmm. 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 Ya, hmm. Tamam, düşünüyorum, düşünüyorum. Hı?
Gurur, artık bırakıyorum ipi.
Sakın, biraz daha bekle. Ters bir rüzgara yakalanabiliriz. Hı, şimdi biraz aşağı indir uçurtmayı.
Ben yukarı çıksın istiyorum, sen aşağı diyorsun.
Ha, merak etme, göreceksin çok daha iyi olacak. Biraz daha aşağı, biraz daha. Evet, şimdi bırak ipi.
Hay, işte yukarı gidiyor.
Yukarı, yukarı, yukarı. Bak nasıl da yükseliyor.
Tam istediğim gibi. Gurur. Pa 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 tut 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 tutamıyorum.
Ha? Ha? Çilli, uçurtma çok hızlı yükseliyor.
Biliyorum ama engel olamıyorum. Oy.
Ha? Ha?
Çilli, uçurtmaların ipi birbirine karışacak.
Ay.
Ha?
Ay.
Ha? Ha?
Ay ay.
Ha?
Dikkat edin.
Ha? Ha? Kıpır, Çilli, iyi misiniz?
Çilli kolumun üzerinden kalktığında daha iyi olacağım.
Gurur.
Hı?
Üzgünüm Kıpır.
Hı?
<laughs> Uçurtmalarla beraber siz de birbirinize karıştınız.
Ha? Ha? Bakalım uçurtmalarımızı bulabilecek miyiz? Hı? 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 Hı?
Hı? Hmm. Uçurtmalardan hiç iz yok. Hı hı. Hı? Hı? Aa, bu kutular da ne böyle? Hı, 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 hı? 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 Arkadaşlar, buraya gelin.
Ne oldu Pofu?
Yoksa uçurtmaları mı buldun? Hani nerede uçurtmalar?
Uçurtmaları değil ama bu kutuları buldum.
Bunları daha önce görmemiştim.
Birileri yeni bırakmış olmalı.
Çöp kutusuna benziyorlar.
Ama üzerinde bir işaret var. Ha? Burada üç tane oka benzeyen şekil var.
Hmm, Pofu haklı. Bu işaretin bir anlamı olmalı.
Galiba ben bunu nasıl öğreneceğimizi biliyorum.
Hepsinin üzerinde bir resim var.
Ama farklı resimler var baksanıza. Gazete, şişe ve bazı kutular var.
Acaba kutuların içinde bunlardan mı var? Ha? Çok yüksek, göremiyorum.
Gururuk. Ben de göremiyorum.
Hmm, işte oldu. Hadi gidip bu işaretin anlamını öğrenelim.
Ben burada kalıp içlerinde ne olduğunu görmeye çalışacağım.
Ben de.
O zaman döndüğümde burada buluşuruz. Hı?
Anlaştık.
İşte oldu.
<laughs> Geri dönüşüm kutularımız hazır. Teşekkürler Ayşe Usta.
Rica ederim Elifciğim.
Arkadaşlarım ve öğretmenim bunları görünce çok mutlu olacak.
Bundan sonra çöpe gidecek kağıtları bu kutuda, camları bunda, plastik ve metalleri de bu kutuda biriktireceksiniz.
Sonra hepsi geri dönüşüm merkezine gidecek ve yeniden kullanılabilecek.
<laughs> Aynen öyle.
Yaşasın!
Sen de arkadaşlarına örnek olduğun için gerçek bir kahraman olacaksın.
Kahraman mı?
Çöp ve atıklarımızı geri dönüşümle değerlendirdiğimizde doğaya daha az zarar veriyoruz. Sen de buna yardım etmiş oluyorsun.
Yaşasın! Geri dönüşüm kahramanları!
Hı, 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 hı? Ha, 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 ha?
Artık çok ama çok önemli bir görevim var.
Seninle gurur duyuyorum geri dönüşüm kahramanı.
Kahraman. Ha? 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 Ha?
Ne? Ne?
Gururuk, Kıpır, bunun işe yarayacağından emin misin?
Merak etme, salıncakta sallanmak gibi olacak. Yukarı çıkıp kutunun içini göreceğim.
Sen yine de dikkatli ol.
Tamam, işte başlıyoruz.
Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, Aşağı. Yukarı, aşağı. Yukarı, aşağı. Yukarı, aşağı. Yukarı, aşağı.
Aa, neredeyse başarıyordum.
<laughs> Kıpır, çok az kaldı.
Ha, arkadaşlar, çok önemli bir şey öğrendim.
Kıpır!
Ben de önemli bir şey öğrendim. Bakın, kutuda gazete gibi kullanılmayan kağıtlar var.
Ayşe Usta da ona geri dönüşüm kahramanı dedi.
Geri dönüşüm kahramanı mı?
Demek bunlar Elif'in kutularıymış.
Kutuların üzerindeki resimler de içindeki şeyleri gösteriyormuş.
İyi ama Elif kutuların içindekilerle ne yapıyor?
Bilmem, bir geri dönüşüm kahramanının görevi neyse onu yapıyor olmalı.
Kullanılmayan gazete ve kağıtlar, boş şişeler, kutular, gurur. Bir kahramanın neden bunlara ihtiyacı olsun ki?
Aslında benim aklıma bir şeyler geliyor.
Hı?
Şimdi beni iyi dinleyin. Yani bir geri dönüşüm kahramanı başını derde sokanların yardımına koşar.
Bir dakika, bir dakika. Bir kere ben zıp zıpa binerken çok dikkatliyimdir.
Kıpır, o sadece bir örnekti. Önemli olan bir geri dönüşüm kahramanının bize nasıl yardım ettiğini öğrenmek.
<laughs> Bence böyle bir kahraman her mahalleye gerekli olabilir.
Gurur. Peki şuna ne dersiniz?
<laughs> Bence de böylece tüm dünyaya yardımcı olmuş olur.
Benim de aklıma bir şey geldi. Düşünün, çok ama çok kuvvetli bir yağmur yağmaya başlamış.
Ha, yani bir geri dönüşüm kahramanı doğayı ve bitkileri de korur.
O zaman Elif tüm canlılara yardım ediyor demektir.
Evet, bu gerçekten zor bir görev.
Gurur, belki biz de ona yardım edebiliriz.
Nasıl?
Çok kolay. Biz de birer geri dönüşüm kahramanı olacağız.
<laughs> Harika bir fikir Çilli.
Hadi gidip hemen hazırlıklara başlayalım.
Geri dönüşüm kahramanları iş başında.
Ha, ha, ha,
Gurur, Robi ve Cici çoktan işe başlamış.
Peki siz ne zaman geri dönüşüm kahramanı oldunuz?
Geri dönüşüm kahramanı olmak mı?
Ne demek istediğinizi anlamadık. Biz sadece bu atıkları topladık.
Atölyede kullanılmayan pek çok şey bulduk. Aa, demek döndünüz arkadaşlar. Bize yardım etmek ister misiniz?
Şey, e, aslında biz de Elif gibi geri dönüşüm kahramanı olmak istiyoruz Ayşe Usta.
Olur. Yapmanız gereken kullanılmayan atıkları bu kutularda toplamak.
O kadar mı?
Gurur, başka bir şey yapmamıza gerek yok mu?
Hayır, bu kadarı yeterli.
Yani sadece kullanılmayan camları, kağıtları, metal ve plastikleri kutulara taşıyacağız, öyle mi?
Evet, böylece yeniden kullanılabilecek hale gelecekler.
Ama canlılara ve doğaya yardım edeceğimizi düşünmüştük.
Zaten bu şekilde yardım etmiş olacağız. Bu kutularda topladığımız atıklar bir geri dönüşüm merkezine götürülecek. Atıklar burada ayrı ayrı işlemlerden geçecek ve yepyeni eşyalar halinde yeniden kullanılabilir hale getirilecek.
Böylece doğadaki kaynakları korumuş olacağız.
Bu hem doğa hem de canlılar için çok önemli.
Bundan böyle biz de geri dönüşüme yardım edeceğiz.
Elif koruda geri dönüşüm kutuları görmüş.
Evet, biz de gördük.
Okulda kullanmaları için yeni kutular yaptık.
Sonra bizim için de yaparsak iyi olacağını düşündük.
Demek artık hepimiz geri dönüşüm kahramanı olacağız.
Harika. Hadi o zaman atıkları toplamaya devam edelim.
Ay. Hop. Ah. Ah.
Uçurtmalarımız.
Kırık diş onları bulmuş.
Gururuk ama geri dönüşüm kutularına getirmiş.
Kırık diş, onlar atık değil, bizim uçurtmalarımız.
Sen de geri dönüşüm kahramanı olmak istiyorsan atıkları bu kutulara getirmelisin.
Gördün mü? Bizi anladı Çilli.